Evet arkadaşlar, günün ikinci videosu geliyor. Arkadaşımız Eyüp, yani kuzenim Eyüp yeni bir anısını da anlatacakmış. Buyurun Eyüp, kamera sende.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir anıyı anlatacağız. Ee, bugün bizim bir okuldaydık. Ve bizim eski müzik hocası iyi nefret ediyordum. Eren Çaput diye. Abi nota ne ya? Nota daire maire. Do daire şeklindedir. İşte bir gün şey oldu. Şarkı yarışmasındaydık. Ben sıra bana geldi. Adam da beni şarkı yarışmasına almıştı. Şimdi sıra bana geldi, tamam mı? Ben şarkı söylerken mikrofon da elimde, önüme tutmuşum. Öyle bir gülmüşüm var ya, sana anlatamam. Yemin ederim öyle bir gülmüştüm. Bir de konferans salonunda o mikrofonun sesi verdiği yankı etkiyle öyle bir gülmüşüm. Niye güldüm ben de tam hatırlamıyorum. Galiba mikrofonun yankısı etkiyle, yenge çıkardığı bir ses etkiyle öyle bir gülmüşüm. Bugün belki on videoda gelebilir. Ama rezil oldum. Rezil rüsva.
Belki arkadaşlar heyecandan Eyüp bazen video çekerken gülüyor, belki o da olabilir. Neyse, sizi seviyoruz. Sevgiyle anıyoruz.
Lika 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 likaları atın lika lika.
Lika lika lika. Hadi görüşürüz. Bye.